Eski bir şarkı çalacağız şimdi. Herkes de çok genç. Bakıyorum şöyle. Çoğunluğun doğum tarihi 2 ile başlıyor bence. 2000 küsürlü herkes. Değil mi? Bir görebilir miyim doğum tarihi 2 ile başlayanları? 2000 küsürleri. Süpersiniz. 9'ları görebilir miyim? 8'leri görebilir miyim? Tamam, şunun için sordum. Bu şarkı bayağı eski yani 2006 çıkışı. Ben yazdığımda, yani çok önce yazmıştım, üniversite öğrencisiydim. İşte bir albüm yapar mıyım falan gibi umudum vardı, o dönem yazmıştım. Sonra şarkı garip bir şekilde Türkçe alternatif müzik dinleyen herkese tanışmama vesile oldu. 8 ve 9'la başlayanlar biliyorlardır, duymuşlardır garanti. Radyoda falan çok çalmıştı çünkü. 2 ile başlayan çoğunluk, buradaki herkes çok genç. Bir şekilde biliyorlardır ve bence çok güzel söylerler. Bakalım kimler hatırlıyor.